Evet, Y D D Show'da bugün yine karşımızda Yekta Demir. Yekta Demir herkesi selamlıyor. İşte. Evet, kendisi bizimle. Kanalımızın sahibi kendisi. <laughs> Y D D kanalının da sahibi. Ee, evet, bugün e, telefonda oynadığımız bazı oyunlardan bahsedeceğiz.
Evet.
Ee, hangi oyundan başlıyoruz acaba?
BRAWL STARS diyeyim ben. Brawl Stars'tan başlayabiliriz.
Evet, güzel. Zaten sanırım şu an bütün gençlerin oynadığı bir oyun değil mi?
Yani gençler bile neredeyse bütün dünyada büyüklerin bile oynadığı bir oyun diyebiliriz.
Evet, güzel. Peki bu oyunla alakalı bize e, taktikler, stratejiler, gizli özellikler nelerden bahsedebilirsiniz? Şu an herkes sizin bu anlatacağınız detayları bekliyor.
Ee, mesela mesela e, şunu belki diyen olabilir ki ben de başta diyordum. Karakterlerin biliyorsunuz ki bazı aksesuarları var. Aksesuarları e, ya dükkandan gelsin diye bekleyenler de olabilir veya e, <clears throat> şeyde şöyle de sananlar olabilir. İşte şu kutulardan hiç aksesuar gelmiyor diyenler olabilir. Bunun sebebi şudur. Ee, sizin karakteriniz yedinci seviye değilse eğer ki yedinci seviye ve üstünde değilse zaten aksesuarın dükkana dükkana da kutudan da çıkma olasılığı yoktur. Çünkü aksesuarlar yedinci seviyede açılıyor. Aynı şey yıldız gücü için de geçerli. Yıldız gücü de dokuzuncu seviyeden sonra açılıyor. Yani bunu bilmiş olasınız diye söylüyorum.
Evet, başka peki e, karakterlerden biraz isterseniz bahsedin. Hangi karakterler var oyunda?
Oyunda e, ben genellikle çoğu kişinin kullandığı bir tane kara karakteri söylüyorum. Mesela ben oyuna ilk gel ilk açtığımda oyunu şey diye bir karakter var şu anda. İlk savaşçı olarak veriliyor. Ben her zaman onu diyordum ki ilk başladığımda oyuna. Bu işte oyundaki en kötü karakter diyordum ama işte o oyunu yaptıkça öğrendim. En, en kötü değil, en iyi karaktermiş daha doğrusu. Ee, ondan sonra şu andaki çoğu kişi şeyli olanları, çoğu kişisi böyle yedi bin kupalarda falan, herkesin çoğunlukla Shelly'si yirmi rütbe üzerinde falandır. yirmi rütbe gibi. Mesela ben de bugün Shelly'yi yirmi rütbe yaptım.
Başka hangi karakterler var?
Başka e, mesela şu anda bu videoyu izleyenler bilir. BRAWL STARS güncellendi şu an. Bu bundan önceki hafta falan BRAWL STARS güncellendi. Ee, Biliyorsunuz ki Brawl Pass diye bir şey geldi. Brawl Pass'in içinde de Gale diye bir karakter var. Gale, Gale'ı e, çıkartmak için hani şöyle diyor olabilirsiniz. İşte ben Gale'ı nasıl alacağım? Bu onu almak için yüz kırk dokuz taşa yüz altmış dokuz taşı falan gerek. Nasıl alabilirim diye olan soranlar olabilir. O sadece oradan çıkartılamıyor. Sa-, savaş kutularından falan da çıkartabiliyor. Yani savaş kutuları da artık bir zamandan sonra bitecek. Çünkü kupa yolunu bitirdiğinizde ve Brawl Pass ve gibi şeyleri altındaki ücretsizle bitirdiğinizde sizin için kutular bitmiş oluyor. Ancak dükkandaki büyük kutulardan açabilirsiniz otuz taşa. Mega kutuda seksen taş oluyor.
Evet, başka peki özel güçler var mı oyunda?
Özel güç oyunda ulti diye geçiyor. Maç içinde ise, maç içinde mi diyorsun? Maç içinde olan süper güçler.
Evet.
Tamam, e, ben mesela bir tanesinden örnek vereyim. Bull'unkinden örnek vereyim mesela. Bu arada Bull'un e, geldiğinde Supercell'in onuncu yaş dönümü olduğu için bu güncellendiğinde Bull'a ücretsiz bir tane kostüm geldi. Barbar Kral Bull diye. Tam hatırlamıyorum ismini. ismini. Barbar Kral, Kral Bull diye bir karakter geldi. Yani karakter demeyeyim de kostüm geldi. O ücretsiz olarak ve olarak veriliyor. Ee, mesela Bull'un ultisini, daha doğrusu süper gücünü ben size söylüyorum. Mesela Bull'u istediğiniz bir yere, işte ne bileyim buradan kilere kadar falan böyle bir basıyorsunuz. Böyle çat diye böyle koşuyor. Düşmanların hem geriye itip hem de bir sekiz yüz falan hasar veriyor.
Hı. Peki
Şu anda bu arada ses geliyor. Size umarım gelmiyordur. Evet, polis de görünüyor şu anda. Evet, bu arada karşı sitedekiler oynuyor. Polis onları görürse içlerinden geçebilir bizi.
evet, videoya devam edelim biz. Peki Brawl Stars'ta şu an kaçıncı seviyedesiniz?
Seviye demeyelim de kupa diyelim ona.
Hı hı.
E, bu arada bu konuşmalar bitsin, size bir elde oynarım ben. Nasıl bir ses yani? Neyse. E, kupa olarak ben yedi bin kupalarda falanım. yedi bin, yedi bin beş yüz kupalarda falanım. Umarım ses gelmiyor. Neyse. yedi bin beş yüz kupalarda falanım. yedi bin beş yüz demeyeyim de yedi bin işte sekiz yüz kupa falanım şu anda. Böyle şu anda kupa sayım yedi bin sekiz yüzlerde falan.
En son çıkarttığım karakter de Rico oldu. Altı yazıp Rico verdi Süper Ender. Orada gizemli duruyordu, Süper Ender verdi.
Peki bu oyun e, böyle bitiyor mu? Biten bir oyun mu?
Biten bu oyun demeyelim. Sen oynadığın sürece çok büyük ihtimal bu uzuyordur. Bunda tam bir bilgim yok. Belki de bitiyordur, bitmiyor da olabilir. Ama sen oynadıkça ilerliyor. Mesela otuz dört bin, kırk bin kupalarda olanlar da var. Bu şekilde.
Peki bir karakterleri de bize sayabilir misin? Aklındaki karakterleri. Kimler var?
Aklımdaki karakterleri ben şöyle bir baştan, baştan sona doğru bir sayayım.
Bir de istersen özelliklerini de söyle.
Aklıma
Yani karakteri ve özelliğini söyleyebilirsen.
Ee, süper gücünü mü?
Evet.
Shelly var. Shelly'nin süper şeyi, yani daha doğrusu ultisi. Ee, Shelly'nin ultisi daha bir iki bin demeyeyim de yüz altmış, bin altı yüz seksen gibi bir hasarla böyle daha güçlü bir atış yapıyor. Nita var. Nita'da zaten İngilizce bilmiyorum. Ee, bir ayıyla ilgili bir anlamı olabilir Nita'nın. Nita süper gücünde de, yani ultisinde ayı fırlatıyor. O ayının da bayağı gücü oluyor, böyle bir dört bin sekiz yüz falan gücü var onun da.
Başka?
Sonra onun Nita'dan sonra Colt var. Colt da e, ne bileyim silahlarıyla böyle tak tak vuruyor. Süper gücü de ultisi de daha böyle kalın ve daha çok hasar veren bir tane e, mermi yağdırıyor diyelim. Ee, ondan sonra Bull var. Az önce ben size Bull'u yaptım. Kısa mesafede Bull e- ge- eziyor geçiyor zaten. Bunun da anlamı İngilizce'de bilmeyenler varsa boğa gibi bir anlama geliyor. Boğa, öküz gibi bir anlama geliyor. Ee, yakından iki bin yüz seksen gibi bir bayağı bir hasar veriyor Bull'da. Süperinde ben zaten az önce söyledim, tekrar söylüyorum. İşte anlamı zaten